Haftanın ilk günü, ilk kayınvalidem tazecik, çok heyecanlı. Bakalım bu heyecanın sana yaradı mı? Şu tabağı gelinin yapmış olabilir mi?
Yapamaz ya.
Ya yaptıysa?
İmkansız ya.
Vallahi. Elimi niye sıkıyorsun o kadar?
Vallahi ya. Bilmiyorum ki tabağı sıkıyorum diye elini sıkıyorum.
Ay ben sana kıyamam.
Vallahi elini sıkmışım.
Gelinin Gülenay mı yoksa rakip gelin Melike mi? 5 puanını kaptı. Bu tabağın altında 5 verdiğin puan var.
Çıldıracağım.
Açıyorum.
Ya.
Açıyorum. Açtım.
Oley!
Melike.
Ay kurban olayım.
Yönetmenim müzik açayım mı teyzemle oynayayım?
Gelinine bir ver.
Dur bir yıkılsın 2 dakika ya.
Bir kere de elini öpeyim ya. Çok hoşuma gitti.
Benim elimi gelinim öper.
Gel, gel öpeyim, öpeyim, öpeyim gel. Çok tatlısın teyzeciğim, hoş geldin.
Hak
Sağ ol, teşekkür
İlk günden de çok güzel puanımı verdin.
yersen hakkını yerler.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Seycan teyze, burası gelinim mutfakta. Kimin hakkını yersen ilahi adalet tutar, gelinine bir verirsin. Ya sen benim öyle tabağımın hakkını löp löp tabağımı yiyip de hakkımı yersen gelinine bir verdim. Bak, bak bana. O Seycan teyze. Sen benim tabağımı yiyip yiyip de puan vermezsen.
İnşallah bir verim gelse de sana.
Ay inşallah.
Ha.
Takıldım bire. Yani ilk açılan tabağa takıldım.
Çıldırdım. Ne yapayım, özür dilerim yavrum. Vallahi bilemedim.
Tamam anne, bugün ilk gün. Ama bundan sonra bir görmek istemiyorum yani.
Haklısın, doğrusun. Puan vermeye geldik, ele verdik puanı.
Evet.
Ya hakkımı yersen Melike'ye beşleri verirsin öyle.
Haklısın.
Ama bak,
Ya bu da Melike Melike.
Yani
Versen ben gelinime verim ya. Tuğba kurban olayım.
Oh! Bak herkese puan verdim. Bir puan da olsa gelinine bir verdin.
İnşallah elenir gidersin ya.
vallahi Seycan teyzeciğim sana zaten hayran kaldım. Çok cana yakınsın, çok tatlısın ve damak zevkin inanılmaz var. Nasıl buldun da en güzel tabağa 5 verdin?
Vallahi gelin hiç kusura bakma Melike misin nesin de. Ben sana vermezdim o puanı da gelinimdir
Evet.
Islaktı.
deyin verdim.
Ama Sevcan teyzem.
Son tabak belki gelinim olabilir deyin verdim.
Ama Sevcan teyzem.
Hata yaptım orada, hiç kusura bakma.
Islak dedim bir de, ıslak.
Ama hayır hayır biz
Eğer...
Isladı, doğru söylüyor Tuğba.
Evet.
Söyledim, yedim, ıslak geldi, haklı.
Evet.
su atmadım ki ben içine ıslansın.
Su atmış işte, mantarın suyu da olabilir, ıslak geldi.
Seycan teyze, eğer sen gerçekten beğendiğine 5 verip bana yine 2 verseydin ben sana kızmazdım. Sen 4. tabağı beğenmedin. Islak dedin, bir de şöyle yaptın.
Bayıldı.
Kesmesi zor, takır takır dedin.
Doğru, takır takır.
Ben senin her dediğin kafamda, sen merak etme. Ama benim tabağıma böyle kötü yorum yapmadın. Sen birinci tabağa bile bu kadar, gelinine bile bu kadar kötü yorum yapmadın.
Bayıldı.
Evet, kötü yorum yoktu yani.
Gittin 4'e 5 verdin, geline 1 verdin, gelinine haksızlık yaptın.
Evet.